Herkese merhaba benim çılgın bahis sever dostlarım. Şimdi sizlere 5 tane çok güzel maç vereceğim. Maçlardan bir tanesi sürpriz gözüyle bakılıyor ve diğerlerinin oranları da yüksek. Gördüğünüz gibi 5 maç 20 oran, 20 64 oran yapıyor. Bence çok güzel. Tabii ki zor maçlar ama bence gelebilir yüksek oranlar sizin için. Bunları seçtim. Maçları değerlendirecek olursak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Al-Gharafa çok iyi. Son 5 karşılaşması ikisinin arasında çok güzel geçmiş. Devamlı kazanmış. 4 defa kazanıp bir defa kaybetmiş rakibine. Ve son maçlarını da burada görüyorsunuz. Şu anda da ikinci sırada 10 maç yapmış. Yani ev sahibi bu maçı büyük olasılıkla kazanır. Al-Gharafa maç sonu 1. Leicester maç sonu 2. Torquay maç sonu 2. Aldershot maç sonu 2. Bath City maç sonu 1. Şimdilik bu kuponu paylaşacağım. İlerleyen saatlerde gece için tekrar bir kupon daha paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde ben de sizin için güzel çalışmalar yapabilirim. Herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.